İşin başı helal kazanıp helal yemektir arkadaşlar. Helal kazanıp helal yerseniz, elinizin emeğini yerseniz orada şeytanın vesvesesine uğramanız da azalır. Her şeyin aslında başladığı yer burasıdır. Helal kazanç, helal yeme. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Bu sohbetleri yapma nimetini bizlere verdiği için. Elhamdülillah. Evet değerli arkadaşlar, Recep ayı yarın akşam itibariyle inşallah giriyor. Tabi güzel bir zamana eriştiğimiz için Rabbimize hamd etmemiz gerekiyor. Recep ayı Rabbimizin ayıdır. Öyle buyruluyor. Bu sebeple bu ayı gereği gibi değerlendirmemiz gerekiyor. Tabi öncelikli olarak hazırlık yapmamız gerekiyor. Daha önceki haftalarda şunu söylemiştik. 3 aylara ait bir ibadet takviminiz olsun. Yani ben 3 aylar boyunca şu ibadetleri yapmaya daha fazla gayret edeceğim diyerek bir planlama yapın demiş idik. İnşallah yapanlar olmuştur. Mesela ne yapılabilir diye soran olur ise Recep, Şaban ve Ramazan aylarında her ay birer hatim okunabilir. Recep ayında bu şekilde değerlendirilmiş olunabilir. Hakeza İhlas Suresinin çokça okunması Recep ayı için daha güzel olur. Ve La ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve bu zikrin uzun hali daha fazla okunarak Recep ayı daha da iyi değerlendirilebilir. Bu sebeple Rabbimizin uluhiyetini ifade eden sureler, ayet-i kerimeler, zikirler Recep ayı içerisinde daha fazla okunur ise daha faydalı olur. Daha önceki senelerde de Recep ayı girmeden önce Recep ayının faziletini anlatır iken Recep ayı büyük olayların yaşandığı aylardır diye Recep ayına dikkat çekmişizdir. Recep ayının bir özelliği de budur. Recep ayında büyük olaylar yaşanır, önemli gelişmeler yaşanır. O sebeple tabi bu yıl yani 1447'nin Recep ayı da miladi 2025 ve 2026 yıllarına denk geliyor. Tabi bu açıdan da daha önem arz ediyor. Çünkü bu tabi bizimle de alakalı bir mesele. Artık çalışmalarımızın daha fazla duyulacağı bir yıl geliyor. 2026 yılı. Bu da tabi inşallah Recep ayıyla başlamış oluyor. Onu görüyoruz. O sebeple Recep ayı tabi yine büyük bir hayırla inşallah başlamış olacak. Recep ayında dediğimiz gibi bu aya hürmet ederek bu ayı idrak etmek gerekiyor. Oruç tutmak hakeza bu ayda çok önemli. Özellikle Recep ayının ilk 3 günü oruç tutmak çok faziletlidir. Bununla ilgili hadis-i şeriflerde Efendimiz bizlere bunları bildirmiştir. İlk 3 günü oruç tutmanın faziletiyle alakalı ve dahi pazartesi, perşembe günleri Recep ayında ve dahi ayların ortalarında 3 gün oruç tutmak da bir o kadar faydalıdır. Mümkün olabildiği kadar hem Recep hem Şaban ayını oruçlu geçirmeye gayret edelim. 3 aylarda eğer ki sağlık ve sıhhati imkan verenler var ise bunlar 3 ayları tutmaya gayret etsinler. Hem Recep ayını hem Şaban ayını. Ramazan ayı zaten farz olan ama Recep ve Şaban'ı tutabilme sağlığına sahip olan kimseler bunu tutsunlar. Ama bunu yapamayanlar için en azından Recep ayının ilk 3 günü, Recep ayının pazartesi, perşembe günleri ve ortasındaki 3 gün. En azından hiç oruç tutamayanlar bu 3 günü değerlendirmeye gayret etsinler. Şaban ayı içerisinde de bu şekildedir. Kur'an-ı Kerim okumayı artırmak, zikri artırmak ve oruç tuttuğumuz günleri artırmak ve dahi gece namazlarını artırmak daha güzeldir. Neden? Çünkü az önce de ifade ettik. Recep ayı Rabbimizin ayı olduğu için Rabbimiz her gece yeryüzü semasına tecelli eder. Her gece, gecenin son 3'te 1'inde gerçekleşir bu olay. O sebeple nasıl ki aşıklar tenhaları severse Rabbine aşık olan kullar da gecenin son 3'te 1'inde teheccüd namazı kılarak Rabbi ile baş başa olmak ister. Bu hal tabii ki çok kıymetlidir ve bunu da zaten kıymetli kimseler yapar. O sebeple gecenin son 3'te 1'inde Rabbimizin tecellisi her gece bu şekilde gerçekleşirken Recep ayında da gece namazlarına önem vermek gayet faydalı ve güzel olacaktır. Çünkü Recep ayı Rabbimizin ayıdır değerli arkadaşlar. Recep ayında teheccüd kılmak hakikaten çok büyük ikramlara uğramaya vesiledir. Zaten gece namazı kılmak çok büyük bir kula karşı ikramların artırılması demektir. Hem de bu Recep ayında yapılır ise tabii ki bu daha güzel oluyor. Onun için bunun ne kadar önemli olduğunu ancak ehli bilir. Ehil olmayan kimseler de laf dinlemeleri iyi olur. Yani Recep ayını teheccüdle geçirmeleri iyi olur. Çünkü bunun anlaşılması herkese nasip olmaz. Ama inşallah bu gece namazı kılındıkça, Rabbimizin ikramlarıyla karşılaştıkça kişi hamdini artırır, şükrünü artırır. Recep ayına hazırlık yapalım. Ve dahi Recep ayı ile alakalı bir de Recep ayının girdikten sonra Regaib kandilinden bir gün önceki gün, yani Perşembe günü Konya'mızdaki adet şivlilik, yani çocukların sevindirilmesi, çocuklara hediye verilmesi. Bu günü de değerlendirelim. Çocuk sevindirmek büyük bir sevaptır. Hem de hiç tanımadığınız ve onlarca çocuğun sevindirilmesi daha da güzeldir. Ayrıca kapıya gelen bir kişiye hediye vermek, bu da ayrıca bir sevaptır. Bunların çocuk olması daha da güzeldir. Bu sebeple şivlilik gününü güzel bir şekilde değerlendirelim. Çocuklara hediyeler alalım şimdiden. Zararsız gıdalardan, ürünlerden alıp çocuklara bunları dağıtalım, hediye edelim ve çocukların zihinlerinde 3 ayların girdiğini yer edinmesine vesile olalım. Ve dahi o çocuklar büyüdükçe de bu adeti daha da canlandırarak devam ederler ve bu şekilde 3 aylardan gafil olmazlar. Çünkü bu 3 aylar Recep, Şaban ve Ramazan ayları çok muteber, çok muazzam aylardır. Rabbimizin lütufları sağanak sağanak insanların üzerine yağmaktadır. Bu 3 aylarda gafil geçirmek ancak bedbahtların işidir. O sebeple gafil geçirmemek için bunun duyurulması, insanların hazırlık içerisinde olmalarını sağlamak gerekiyor. Bizler de sohbetlerimizde ve paylaşımlarımızda sık sık bu konuyu gündeme getiriyoruz. Ve dahi bu şekilde insanlarımız bu önlerine serilen hazineden gereği gibi istifade etsin istiyoruz. Yani bir kimsenin evinde yapmış olduğu bir ibadet bize bir faydası olmasa bile ki vardır ama direkt kişinin kendisine bir fayda vermektedir. O kişinin sevaplarının artmasına ve günahtan ele tek çekmesine vesile olur. Allah katındaki değeri artar. Bizler de zaten tüm insanların Rabbimiz katında değerleri artsın istiyoruz. Bütün insanlık için biz bunu istiyoruz. Müslümanların da Rabbimiz katında değeri artsın. Gayrimüslimler de İslam'la şereflenip onların da değeri artsın istiyoruz. O sebeple kat kat sevap kazanabilecekleri aylar olan bu 3 ayları boş geçirmemelerini söylüyoruz. Recep, Şaban ve Ramazan aylarını özellikle boş geçirmemek için gerekli nasihatları yapıyoruz değerli arkadaşlar. Hepiniz de çevrenize bu nasihatları mutlaka yapın. Bir bayram edasında kutlayalım 3 ayları inşallah. Bunu ifade ettik. Dediğimiz gibi şivliliğe önem verelim. Çocuklara hediyeler verelim. Çocukları sevindirmek büyük sevaptır. Onların duasını almak, yani onlar günahsız bir dille dua ederler. Henüz ergenliğe girmemişlerdir. Hal böyle olunca da daha amel defterlerine bir günah yazılmamıştır. O sebeple günahsız bir dilin ettiği duadan faydalanmaya çalışın. Günahsız dillerin ettiği dualar kabul olur çünkü. O sebeple çocukların sevinmesine çok büyük önem verin. Çocukları her yerde sevindirmeye gayret edin. Onların dualarını almaya gayret edin. Dilleri günahsız olduğu için ettikleri dualar kabul olur. Belki sizin yıllar boyunca ettiğiniz dua, işlediğiniz günahlardan dolayı kabul olmaz iken bir çocuğun size etmiş olduğu dua kabul oluverir. Bunu iyi değerlendirelim. Yani ya şivlilikte ne oluyor demeyelim. Batı kültürü kendi kültürlerimizi yozlaştırdı. Kendi değerlerimize sahip çıkamaz olduk ve kendi değerlerimizi hor görmeye başladık. Ama aslında bize faydalı olan şeyler kendi değerlerimizi bilmek ve bunlara sahip çıkmaktır.
Dünyada çocukların gerçek manada sevindirildiği bir gündür Şivlilik Günü. Onun için her yerde çocukları bugün sevindirelim. Çocukların zihinlerinde mübarek 3 ayların girdiğini yerleştirelim değerli arkadaşlar. Bunların da dualarını almaya gayret edelim. Hediyeler verelim. Başta kendi çocuklarımız olmak üzere akrabaların, konu komşuların ve hiç tanımadığımız çocukların sevinmelerine vesile olalım inşallah. Çocuk sevindirmek çok güzeldir. Evet, bunu ifade ettikten sonra Recep ayında zikirleri artıralım dedik. Tabii bu yıl Umre'den geldikten sonra Ekim'in başından itibaren zikir paylaşımlarımızı artırmıştık değerli arkadaşlar. Ve bu paylaşımlar vesilesiyle zikir paylaşımlarında özellikle sosyal medyalarda bir artış olmaya başladı. Zikir meclisleri daha fazla kişinin geldiği mekanlar olmaya başladı elhamdülillah. Zaten bunu istiyor idik ve insanlarımız camilere akın etmeye başladılar. Ve gün geçtikçe bunlar da çoğalıyor. Eskiden zikirler, yani yakın tarihin eskisini söylüyorum, sadece tekkelerde genel olarak yapılırdı. Ama şimdi elhamdülillah pek çok camimizde toplu zikirlerin yapılması her geçen gün artarak devam ediyor. Bu güzel bir gelişme. Belki bugüne kadar hiç zikir meclisinde bulunmayan insanlar var. Bunlar camilere gittikleri zaman toplu halde zikir yapıyorlar ve kendilerinde yüksek bir manevi hal bulduklarını ifade ediyorlar. Bizler de bunun artması için gayret ediyoruz. Burası çok önemli. Çünkü değerli arkadaşlar, artık insanların birçok şeyden uzak duruyorlar. Yani zikir yapılan mekanlardan uzak duruyorlar. Ama bu camilerin vesilesiyle bunların yapılması hiç zikre katılmamış insanların da zikir ortamını görmelerine ve ona dahil olmalarına vesile oluyor. Özellikle bizler bunu paylaşıyoruz ki zikir ortamı nedir? Burada insanlar neler yapıyor? Hiç bu konuların içerisinde olmayan kimseler bile bu videoları izleyerek bundan haberdar oluyor. Çünkü yıllar boyunca zikir meclisleri kötü olarak gösterildi. Zikir yapan insanların sesleri korkutucu bir ses olarak lanse edildi. Çünkü korkan şeytandır. <laughs> Şeytan korktuğu için zikirden kendi adamlarını da korkutuyor. Zikir halinden korkuyorlar. Hal böyle olunca bu yıllar boyunca korkulacak bir şey gibi atledildi. Hatta bir kimse eline tesbih alıp bir zikir yapmaya başladığı vakit hani o meşhur ifadeyle işte çok yapma kafayı yersin, işte delirirsin gibi şeyler söylendi. Allah muhafaza. Bunların hepsi insanların Allah'ı anmaktan uzaklaştırılması içindi. Değerli arkadaşlar, mümin kul kelime-i tevhidi ne kadar okursa kendisine o kadar faydalıdır. Veyahut selavatı Ne kadar okursa kendisine faydalıdır. La ilahe illallah zikri çok çekildiği zaman zinhar kişide işte bunların ifade ettiği gibi nahoş bir durum ortaya çıkmaz. Kelime-i tevhid zikrini, yani la ilahe illallah zikrini okumak için de kimseden icazet almaya gerek yok. Çünkü bizatihi Peygamber Efendimiz en faziletli zikir la ilahe illallah'tır buyurmuştur. Bu sebeple her bir mümin bunu okuyabilir. İstediği kadar, dilediği kadar okuyabilir. Ne kadar çok okursa kendisine o kadar faydalıdır. Öyle şehir efsanesi gibi kafayı yeme olayı falan da olmaz. Çünkü Allah'tan başka ilah yoktur sözünü, en hakiki sözü devamlı söyleyerek kişi en doğrular arasına yazılır. Deliler arasına yazılmaz. Bir insanın şu hayatta söyleyeceği en hakiki söz la ilahe illallah sözü. Bu sözü söyleye söyleye doğru olur insan. Yoksa eğik büküktür. Böyle yamuk yumuk durur. Ama la ilahe illallah söyledikçe ok gibi olur. Dümdüz olur İnşallah. Onun için la ilahe illallah zikrini çokça çekin. Sayılı sayısız fark etmez. Bunun için kimseden icazete gerek yok. Selavat okumak da böyledir. İstediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Sayılı veya sayısız hiç fark etmez. İstediğiniz sayıda selavat-ı şerif okuyabilirsiniz. Hiçbir şekilde kelime-i tevhid ve selavat için hiçbir icazete gerek yok. Efendimizin vermiş olduğu zikirler ve sayıları bir başkasından icazet alarak okumanıza gerek yoktur. İşte namazdan sonra ne okuyoruz? 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber. Direkt sayısı Allah Resulü tarafından bize bildirilmiştir. Onun için bunu okuyor mu diye birisinden icazet almanıza gerek yok. İcazet nerede alınır? İcazet diğer zikirlerde veya esmalarda okumak için icazet alınır. Çünkü o esmalar daha önce de ifade ettiğimiz gibi bir çekirdek hükmündedir. Bir çekirdekten bir ağaç meydana gelir. Bir ağaçtan binlerce meyve meydana gelir. Meyveden daha fazla, daha etkilisi o meyvenin çekirdeğinde gizlidir. Esmalar böyledir. Büyük bir kuvveti vardır esmaların. Onun için herkes sayılı bir şekilde esma okunması tavsiye edilmez. Ama ve lakin tevhid ve selavat ve dahi direkt Peygamber Efendimizin bize bildirmiş olduğu zikirler ve sayılar için bu mevzu bahis değildir. Misalen Allah Resulü bizlere Subhanallahi ve bihamdihi zikrini kim 100 defa okur ise deniz köpükleri kadar bile olsa günahları bağışlanır buyurulmuş. Bunun için birisine gidip bunu okuyayım mı demenize gerek yoktur. Allah Resulü bize bildirmiştir. Okuyacağız. Sureleri zaten istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Bu sebeple camilerde yapılanlar da en faziletli zikir olan La ilahe illallah zikri oluyor. Bunlara katılın. Yani bir grubun zikir yapmasıyla tüm ülkenin, tüm insanların zikir yapması Elbette farklıdır. Onun için biz zikri genele yaymaya gayret ediyoruz. Herkes zikir yapsın. Rabbimizi ansın. Bununla ilgili Yeni Çağ Notlar 2. cildinde zikir bahsinde bu konuyu yazdık. Zikrin faziletiyle alakalı. Lakin kısa oldu o da. İnşallah zikirle alakalı zaten bir kitap çalışmamız vardı. Dua ve Zikirler diye öyle bir kitap çalışmamız vardı ama bir senedir bir türlü <laughs> yazamadık o kitabı da. İnşallah o kitabı da yazacağız tabii. Zikrin ne kadar faziletli olduğuyla alakalı geniş bir malumat İnşallah orada vereceğiz. Ama öz olarak o kitabımızda zikir bahsinde bunları ifade ettik. Mutlaka zikir bahsini okuyun değerli arkadaşlar. Ama mutlaka okuyun. Ve dahi zaman geçirmeden okuyun. İnşallah faydasını görürsünüz. Peki zikir neden bu kadar önemli? Değerli arkadaşlar, zikrin önemi çok da. Şimdi bunu anlatmaya girsek sohbetin zamanını aşar. Ama ve lakin şu kadarına biz söyleyelim. Az önce ifade ettiğimiz gibi zikir şeytanların kaçmasına vesile olur. O sebeple zikir meclislerinin çoğalması, evlerde, camilerde, tekkelerde, medreselerde zikirlerin yapılması demek, şeytanların oralardan kaçıp gitmesi demek. Misalen burada zikir yapılıyor. Şeytan buradan kaçtı, sokağın başına gitti, sokağın başında başka bir evde yapılıyor, oradan kaçtı. Diğer sokağa gitti, diğer sokakta yine bir evde zikir var, oradan da kaçar. İleride bir camide bir zikir var, oradan da kaçar. İleride bir medrese, bir tekke var, orada da zikir yapıyor, oradan da kaçar. Ve bakar ki yahu bu yerde artık ben barınamam. Çünkü her yerde zikir var. O zaman ben buradan defolayım gideyim. Yani çıkıp gideyim der şeytan. Çünkü zikir öyle bir şeydir ki şeytanların kendilerini sanki kılıçla kesiyormuş gibi hisseder. Şeytanlar. Böyle zikir yapılan bir yere uğradıkları zaman, yani yanından geçtikleri zaman veya zikir başlanılmadan o ortamda bulunuyor da zikir başlıyor ise şeytanlar bundan dolayı kaçar. Sanki kılıçla kesiliyor gibi bir savaş meydanında karşısında bir cengaverin ona kılıçla saldırıyormuş hissiyle oradan kaçar şeytan. Bunun için sevmez. Bu öğle namazı içinde böyledir. Öğle namazlarında da şeytan bu hissi yaşar. Sanki kılıçla birisi saldırıyormuş gibi kaçar gider Allah'ın izniyle. Bu sebeple zikir meclislerinin çoğalması demek şeytanların kovulması demektir. Şeytan kovulduğu zaman insanlara gelip vesvese veremez. O vesvese vermediği zaman zaten birçok olumsuzluk yaşanmaz değerli arkadaşlar. Onun için zikrin topluma olan faydası çok büyüktür. Her ne kadar zahirde insanlara bir şey anlatmaya gayret edilse de o insanların anlatılanları anlamamalarına sebep teşkil eden bazı hususlar var. Bu hususlardan bir tanesi haram lokmanın midesine girmesidir. Haram kazançtır. Diğeri şeytanın vesvesesine açık halde bulunmasıdır. Bundan dolayı insanlara bir şeyler anlattığınız zaman anlamazlar. Niye?
Çünkü dediğimiz gibi haram kazanmış, haram yemiş. Haram kazanıp haram yerse o kişi ibadetlere takat gösteremez. Ve bu da ne yapar? Şeytanın vesvesesine açık hale gelir. Aslında şeytanın vesvesesine açık hale gelmesi de yine haram kazanıp haram yemesindendir. Yani işin başı aslında helal kazanıp helal yemektir arkadaş. Helal kazanıp helal yerseniz, elinizin emeğini yerseniz orada şeytanın vesvesesine uğramanız da azalır. Her şeyin aslında başladığı yer burasıdır. Helal kazanç, helal yemek. Bu olmadığı zaman şeytan da bu kimseye musallat oluyor. Çünkü az önce ifade ettik, haram yiyen, haram kazanan kişiler güç yetiremez ibadet yapmaya. Bu ibadetlerin içinde zikir yapmak da vardır. Zikir yapma ibadetine de güç yetiremez. Halbuki ayet-i kerimede ne buyuruldu? Kim zikirden, yani Kur'an-ı Kerim'den, genel mana olarak ayet-i kerime böyle ifade ediyor. Zikir Kur'an-ı Kerim'de genel olarak Kur'an-ı Kerim'e atfedilen bir isimdir. Özel manada ise Allah'ı anmak demektir zikir. İki manasından da kim zikirden yüz çevirirse, uzak kalırsa biz ona bir şeytana musallat ederiz buyuruluyor ayet-i kerime. Dikkat et. Zikirden yüz çevirdin, yani Kur'an okumayı bıraktın, Allah'ı anmayı bıraktın. Ne buyuruldu? Bir şeytana musallat olmasına izin veriyor Rabbimiz. Ne buyuruluyor ayetin devamında? Artık o şeytan onun yakın bir arkadaşı olur. Şimdi yakın arkadaşı şeytan olan birisine siz ne anlatırsanız anlatın. Sen bir şey söylüyorsun. Seni o anda dinlerken bir kulağından şeytan vesvese veriyor. Çünkü bu işin başlangıcı neydi? Haram kazanç, haram yemekti. Bunu yaptı. İbadete takat getiremedi. Getiremediği ibadetin içerisinde zikir ibadeti vardı. Bunu yapmayınca şeytan ona yakın bir arkadaş oldu. Sen de anlatıyorsun. Sen anlatırken şeytan da öbür taraftan fısıldıyor. Sen o anda etki göstersen bile senin onunla konuştuğun 5 dakika, 10 dakika, hadi bilemedim 1 saat. Ama o senin yanından ayrıldıktan sonra ne yapıyor? Şeytanla baş başa kalıyor. 24 saati onunla geçiyor. Sen haftada 1 saat konuşuyorsun bir arkadaşınla. Şeytan günde 24 saat onunla beraber. Çünkü yakın arkadaş olmuş. Burada kim kazanır? O kişi kimin dediğini yapar. Onun için ne yapacağız? Onun için zikri artıracağız. Manevi kuvveti artıracağız. Manevi kuvvet arttığı vakit sözünüz dilden çıkıp kulağa gitmez. Kalpten çıkıp kalbe girer. İşte onu şeytan engelleyemez. Onun tesirini yok edemez. Oradan kaçar. Yakın arkadaşı olan kişiyle biraz daha uğraşır. Dinleme, yapma, etme diye. Bakar ki ben bununla olduğum zaman kendim zarar göreceğim. En iyisi ben bunu bırakayım, gideyim başkasına günah işleteyim diye başkasına bulur. Ama o hakikat sözünün tesiri altına giren kimselere artık musallat olmamaya başlar. Çünkü yanında durduk sıra bilir ki o hakikat erinin nazarı, nuru Onu yakmaya başlar. Şeytan enayi değildir. Bakar ki zarar oluyor. Sen devamlı canının acıtan bir yere gider misin? Elini bir kere sobaya tuttun, yandı. Bir daha deneyeyim dedim, <laughs> bir daha tuttun. Hadi inat ettin, bir daha tuttun. Her sefer aynısını yapar mısın? Yapmazsın. Şeytan da bu şekilde bakar ki bu kişi bir hakikat erinin yanında. Onun sözlerini dinliyor. Bir iki yoklar. Ondan sonra der ki ya ben burada bulundukça zarar görüyorum. Bunu da çeviremedim. En iyisi daha fazla zarara uğramayayım, gideyim başkasıyla uğraşayım der. Değerli arkadaşlar, manevi kuvvet, tesir böyle ortaya çıkar. Onun için manevi kuvvetimizi artırmamız gerekiyor. Bu da zikirle olur. Yani zikri artıracağız, zikri çoğaltacağız, zikri her daim çoğaltacağız. İki ibadet vardır ki bu ibadetlerin bir sınırlaması yoktur. Bunlardan bir tanesi nedir? Cihat ibadet. Hiçbir yeri, zamanı, mekanı, miktarı yoktur cihat ibadet. Her daim yatarken, kalkarken, otururken, gezerken, konuşurken her daim cihat yapabilir. Cihat yapmayı düşünmek bile o ibadetin içinde. Her daim yapabilir. Zikir de bunun gibidir. Zikri otururken okuyabilirsin, yürürken okuyabilirsin, koşarken okuyabilirsin. Her daim okuyabilirsin zikri. Bir mekana gerekmez. Ama efendim uygunsuz ortamlarda dilimizle zikir yapmamız uygun olmayabilir. O zaman da içinden yaparsın. Kalben. Kalbin devamlı Allah, Allah diye atar. Onu kimse duymaz. Onu Rabbimiz duyar. Kalben yaptığın zikri. Pazar yerine gittin. İnsanların kalabalık olduğu ortamlardasın. İlla dilini kıpırdatarak la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe demezsin. Ama dilin kıpırdamadan bu zikri yapabilirsin. Ve hiçbir şekilde bir miktarı yoktur. Yeri de yoktur. Zamanı da yoktur. Gece yaparsam gündüz yapmayayım diyemezsin. Gece de yap, gündüz de yap. Her daim yaparsın. Zikir ve cihat ayrılmazlığı vardır değerli arkadaşlar. Zikreden cihadında başarıya erer. Bunu asla unutmayın. Cihad edenler zikrettiği zaman başarıya ererler. Zikri az ise cihad ederken sevaplarını alırlar. Hem de çok büyük derecelere ulaşırlar. Ama başarı zikirle gelir derler. Mücahit zikreden kuldur. Bakın bizim askerlerimize düşmanla karşılaştığı zaman ne yapıyorlar? Düşman attı karşıda. Ne diyor bizim askerimiz? Allah Allah nidasıyla gidiyor. Bak zikir yaparak gidiyor düşman üzerine. Zikir yaparak gidiyor. Allah'ı anmak en büyüktür buyuruyor ayet-i kerimede. En büyük. Allah'ı anarak, Allah'ı zikrederek düşmanın üzerine gidiyor. Böyle bir ordu hiçbir zaman yenilmez. Bunu asla unutmayın. Zikreden bir ordu Allah'ın izniyle yenilmez. Karşısında hiçbir güç duramaz. Yeter ki manevi güç olsun. Zaten değerli arkadaşlar her daim ifade ettiğimiz üzere bu dönemin insanları anlatmayla bir şey anlama durumundan birçokları için söylüyorum uzaklaşmış. Bu şu anlama gelmez. O zaman kimseye bir şey anlatmayalım anlamına gelmez. Hayır, böyle bir şey yok. Biz insanları anlatmakla mesulüz. Efendimiz defalarca Ebu Cehil'i anlattı, Ebu Leheb'i anlattı. İnkar ettiler, gitti bir daha anlattı efendim. Asla vazgeçmeyeceğiz. Anlatmaya devam edeceğiz. Ama ve lakin şu anda yaşayan 8 milyar insanlık içerisinde genel bir düzelişin olması ancak manevi kuvvetle gerçekleşebilir. Allah'ın izniyle bu insanlar ancak nasıl düzelebilir? Kalplerine aşk ateşi girdiği zaman düzelebilir. Kalbine bu 8 milyar insanlığın Allah'ın aşkının ateşi düşmez ise bu insanoğlu düzelmez değerli arkadaşlar. Onun için biz ne yapacağız? Bu insanlığa kalplerine ilahi aşkın ateşine vereceğiz. Bu aşk ateşiyle yanmazlarsa, ilahi aşk ateşiyle yanmazlarsa hızlı bir düzelme olmaz. Çünkü bizim dönemimiz bellidir. Bu dönem içerisinde büyük başarılara imza atıp gideceğiz inşallah. Bir fırtına edasıyla gelip geçeceğiz. Kimse ne olduğunu da anlayamayacak. Ne olduğunu anlayamayacak. Bu kadar kısa bir sürede böyle bir fırtına edasıyla gelip geçeceğimiz için kimse ne olduğunu anlayamayacak bile Allah'ın izniyle. O sebeple bu kadar kısa sürede bu nasıl yapılacak? Bu ancak kalplere ilahi aşkın verilmesiyle yapılabilir. Yoksa diğer türlüsü çok uzundur. İnsanoğlunun bu kadar uzun bir zamana dayanabilecek gücü yok. Bu sebeple ilahi aşk Allah'ın izni ve inayetiyle insanların kalplerine girecek. Geçen hafta ifade ettim. Bununla ilgili nasip olursa bir kitap yazacağız. İlahi Aşk Kitabı. Hani İbn Arabi Hazretleri, Allah ondan razı olsun, Mevlana Hazretleri için öyle buyurmuş idi. Onu gördü, babasının yanında bir çocuktu. Bir okyanus bir denizin ardında gidiyor buyuruyor Mevlana Hazretleri için. Ama bizim konuyla alakalı sözümüz bu değildi. Bu diyor yakında aşıkların kalbine ateş salacak diyor Mevlana Hazretleri için. Velhasıl ve kelam değerli arkadaşlar, İnşallah böyle bir kitap yazacağız ki bunlarla insanlık ilahi aşk ateşine düşecekler. Yoksa bu insanoğlunun düzelmesi çok uzun yıllara bağlı olur. Dünyanın ise o kadar bu zulmü kaldırabilecek bir durumu yoktur. Evet, biz burada nereye geldik değerli arkadaşlar? Zikirden çıktık. Zikir meclislerini artıralım. Dediğimiz gibi La ilahe illallah zikrini çoğaltalım. Camilere, zikirlere gidelim. Burada yapacağımız işleri usulüne uygun yapalım. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Usulsüz vusule varılmaz. Onun için hak yavaş işler gibi gözükebilir ama her zaman tam vaktinde gerçekleşir. Yavaş oluyor diye tedirgin olmayın. Her şey zamanı geldiği vakit oluyor. Onun için aceleye gerek yok. Zikri bu şekilde anlattık. Zikir meclislerini bu şekilde anlattık. İnşallah bunlar daha da çoğalacak. Artık tekkelerden, medreselerden dışarıya taşıp camilerde, binlerce, on binlerce camilerde insanlarımızın katılımıyla bunlar daha da artacak inşallah. Evet değerli arkadaşlar, son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek son nefesimizi vermeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah.